Değerli Oğlak burçları, Ay burcu Oğlak, yükselen burcu Oğlak olan dostlarım, 23-29 Haziran dönemi sizleri neler bekliyor tek tek yorumlamaya çalışacağım. Bir gidişler gelişler var arkadaşlar. Ortak hareket edeceğiniz bir alan açıldı. Sevdiğiniz insanla beraber aynı tarafa doğru yürüdüğünüzü, üstün bir birliktelik yaşayacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda toplumsal olarak bazı insanlara yardım etme, diyelim toplumun gelir seviyesi düşük insanları, yardıma muhtaç yaşlılar, sokak canları, bunlarla ilgili sevap kazanacağını gösteriyor Oğlak Burcu. Bunlara çok bu aralar gerçekten çok üzülüyorsun, çok takılıyorsun, haklısın da. Bunlara yardımda bulunup, muhtaç insanlara yardımda bulunup Rabbimin izniyle büyük sevaplar elde edeceğini görüyorum arkadaşım. Aynı zamanda ters giden bir işin düzeliyor, zihinsel olarak rahatladığını görüyorum. Hemen oluverecek bir işin var. Hayal et gerçekleşsin diyor sistem. Gerçekten hayallerinin gerçekleşeceği, rüyalarından mesaj alacağın bir dönemden geçiyorsun. Yüreğin iki bölüme ayrılmış adeta. Böyle bir üzüntü bir yanda, keder bir yanda, umut bir yanda. Umudun yeşerecek sevgili Oğlak Burcu. Umutlarını tekrar gözden geçireceksin. Bazı Oğlak burçlarının, bekar olanların umutları gitmiş olabilir. Neden? Böyle bir söz verip de yapmayan, evlenmek istiyorum deyip de evlenemeyen ya da sizi hiçe sayan birileri olmuş. Her neyse, içinde bulunduğun durum, ondan kurtulacaksın, yeni bir döneme gireceksin diyor. Hala bir şeyleri oldurmaya çalıştığını, hala bir şeyler için çabaladığını görüyorum. Olumsuz dönemden kurtulduğunu, aynı zamanda karışık bazı işlerin düzeleceğini de seni temin ederim arkadaşım. Farklı bakış açılarıyla düşündükçe gelişim dönemin çok iyi olacak. Yani bir o konuyla ilgili bir gelişim yaşamak istiyorsun. Farklı bakış açılarını yenilediğinde her şey yoluna girecek diyor arkadaşlar. Şimdi anne babanızla ilgili bir sorunlar çözülebilir. Evladınızla ilgili sorunlar çözülebilir. Aile bağlarının çok güçlü olduğunu, çocuk anne ilişkilerinde ileri safhalara gittiğinizi görüyorum. Şimdi arkadaşlar biraz evvel dedim ki bir evlenmekten vazgeçmek ya da bir söz verip de yapmayan birisi var dedim. Gerçekten o nankör insanın, o iki yüzlü seni aldatan insanın tek tek kusurlarını öğreneceksin. Tek tek bazı haberler senin kulağına gelecek ve iyi ki bu sorunlu insanı bırakmışım dediğini duyar gibiyim.
Fakat onun arkasından bir uyanış yaşamam var. Bazı aldatılan ya da aldatıldığını düşünen oğlak burçları herhangi bir konuda ne olursa olsun, aşk konusunda, iş konusunda, karı koca konusunda aldatıldım, bana yalan söylendi, maddi manevi istismar edildim diyenler varsa arkadaşlar, kalkıp gelen biri var, özür dilemeye hazır ama bunun özür dilemesi bu kargaşayı çözmeyecek. Bence affettim deyip göndereceksin ama onunla yollarını da ayıracaksın. Affetmemek doğru değil. Affedin, zehri bırakın, içinizdeki zehri bırakın. Onu Allah halleder, merak etmeyin. Senin uğradığın haksızlığı Rabbim görüyor, halledecek, merak etme. Evet. Biz demeyi öğreneceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Bazı düşünceleri hayata geçirdiğini, önemli temel ayarları yaptığını, bir konuyla ilgili planlama yaptığını, planların tek tek oturacağını ve gelişimsel, kültürel anlamda kendini ortaya koyacağını görüyorum. İzini sürdüğün, bulmaya çalıştığın birisi var, bulacaksın, yakında konuşacaksın. Ne bileyim, çalışmalar falan da çok iyi olacak. Ben diyorum ki aşırı derecede güzel şeyler olacak. Yeter ki Rabbime inan, güven sevgili Oğlak Burcu. Deneyimlerden ders alarak ilerlediğini ve aynı zamanda pek çok meseleye çözüm bulduğunu da söylüyor. Gereksiz insanlardan kurtulduğunu, gereksiz sözlerden kurtulduğunu ve aynı zamanda bir yerde konuşma yapacağını, sevip sevileceğini, gözükür bir yerde büyük bir beğeni kazanacağını, liderlik pozisyonda olacağını da söylemeliyim. Artık ne konudaysa sosyal alanda arka planda kalıyordun hep, artık ön plana çıkacağın bir dönem başlamış. Evet, gerek donanım olarak, gerek karakter olarak bu dönem bir liderlik yapacaksın. Apartman yönetiminde söz alabilirsin, meslekte ilerleyebilirsin. Farklı faaliyetlerde bulunabilirsin. Yine kazanç konusunda da çok iyi şeyler olacağını görüyorum arkadaşlar. Hareketlerin işlevsel ve gelgitlerin son buluyor. Net hareket ettiğini görüyorum. Yeni yerler keşfetmek, yeni insanlar tanımak sana çok iyi gelecek. O yüzden seyahat edebilirsin. Düşünsel anlamda seyahat edebilirsin, fiziksel anlamda seyahat edebilirsin. Sonu hayırlı geldi arkadaşlar. Evet, bakıp da görmediğin bazı şeyler olmuş. Yakın zamanda bunu sevince dönüştüreceğini, sıkıntılı süreçleri sonlandıracağını görüyorum.
Çok güzel hareketleri gerçekleştireceksin ve arkadaşlar açık ve net ilerleyeceğini, sana kötülük yapanlara dahi iyilikle karşılık verdiğini görüyorum. Bir hasret gideriliyor, bir mesaj alınıyor, bir mektup, bir mesaj, bir kargo gelebilir. Çok sevineceksin. Yine rahmetli olmuş bir dedenizden, büyük annenizden miras olayı gündeme gelebilir. Bir ev kirası gibi bir şey gelebilir. Az ama bereketli bir şeyler. Hadi hayırlısı olsun. Sistem seni uygun deneyimlere çağırırken maddi manevi her türlü konforu önüne seriyor. Mantıklı olacağını ve uzun aylar boyunca çalışmanın ürününü yeneceğini söyleyebilirim. Bakınız, pek çok Oğlak Burcu yengeç burçlarıyla olan sıkıntılarını bitirdiler. Yengeç burçlarıyla olan diyalogları çok iyiye gitmeye başladı. Hayırlısı olsun bakalım. Oğlaklarla kovalar arasındaki gönül köprülerinde atılacağı bir hafta burası, bu dönem. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Çok güzel şeyler yaşanacak. Evet, şanslı bir hafta bence. Ne hayal ediyorsanız gerçekleşecek arkadaşlar. Hayalinizdeki her şeyin gerçekleşeceği bir dönemden geçiyorsunuz. Ya Musavvir zikrini veriyorum. Tekrar sayısı 336'dır. Her şeye suret veren demektir. Bir sır daha vereyim Oğlak burçları, hanımları, beyleri. Ya Musavvir zikrini çekenlerin ciltleri çok güzel olur. Yüzleri çok güzel olur. Rüyalarda da hayal ettikleri şeyleri görürler. Yani hayallerinin gerçekleştiğini görürler. Zaten rüya aleminde bir şey çözülürse bu fiziksel alemde de otomatikman çözülüyor. Onu da söyleyeyim. Ben önceden Ya Musavvir'i çok çekerdim. Cildim çok güzeldi. Yüzüm böyle <laughs> değildi. Saçlarım, yüzüm şekil alıyordu. Vallahi şimdi hiç vaktim yok. Canan Hanım, Canan Hanım diye beni böyle zikirlerden de uzak ettiniz. Ne yapacağız böyle? Ya Musavvir'i çekemiyorum. Bak kırışıklıklar başladı <laughs> arkadaşlar. Vallahi billahi. Ya Musavvir 336. Hadi güzelleşin. Hadi hayalleriniz gerçekleşsin. Bana da yazın. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.